Günaydın güzel insanlar. Tarihimiz otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba, saat şu anda yedi. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı yirmi T L elli beş kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi iki T L yirmi iki kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz doksan iki T L dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi beş T L elli beş kuruş. Gümüşün satış fiyatı on beş T L yirmi yedi kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz yetmiş bir T L altmış dört kuruş. Çeyrek altın iki bin yüz otuz beş T L altı kuruş. Yarım altın dört bin iki yüz yetmiş T L on bir kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin beş yüz kırk T L yirmi iki kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin altı yüz doksan sekiz T L seksen bir kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı beş bin dört yüz yetmiş virgül altmış beş. BIST yüzün fiyatı dört bin dokuz yüz elli bir virgül otuz beş. BIST Sinay sekiz bin yüz otuz virgül seksen dokuz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz seksen üç bin iki yüz yetmiş beş T L. Ethereum'un fiyatı kırk bin on üç T L. Avax'ın fiyatı üç yüz iki T L kırk bir kuruş. Tether'ın fiyatı yirmi bir T L on kuruş. U S D Coin'in fiyatı yirmi bir T L beş kuruş. Ripple'ın fiyatı on bir T L on bir kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L doksan dokuz kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı kırk bir bin üç yüz altmış dokuz T L. Maker'ın fiyatı on üç bin beş yüz on bir T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on iki virgül otuz bir artışla Oceantree sekiz T L otuz sekiz kuruş sekiz virgül yirmi beş artışla Fetri beş T L doksan beş kuruş altı virgül elli sekiz artışla Erptray on bir T L on bir kuruş altı virgül kırk üç artışla Country iki bin dört yüz yetmiş yedi T L altmış dokuz kuruş altı virgül yirmi dokuz artışla G R T T R Y iki T L seksen iki kuruş dört virgül beş artışla Fitri yüz bir virgül kırk yedi T L. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Tekirdağ on dört virgül altmış dört, Bilecik on bir virgül otuz sekiz, Kahramanmaraş on iki virgül seksen dokuz, Çankırı on virgül on üç, Aksaray on beş virgül yirmi altı, Ankara on dört virgül sıfır, İzmir on sekiz virgül yetmiş üç, Adana yirmi virgül sıfır bir, Balıkesir on yedi virgül elli bir, Samsun on dokuz virgül doksan dört, Ağrı on üç virgül on dokuz, Erzurum altı virgül seksen iki, Rize on bir virgül altmış altı, Batman on altı virgül seksen dokuz, Kastamonu on bir virgül altmış dört, Bitlis on iki virgül doksan yedi, Trabzon on yedi virgül sıfır beş, Amasya on beş virgül seksen iki, Sivas dokuz virgül otuz beş, Denizli on yedi virgül yirmi altı, Sakarya on altı virgül yirmi üç, Adıyaman Perşembe açık on sekiz virgül yetmiş üç, Cuma parçalı bulutlu on dokuz virgül altmış iki, Cumartesi parçalı bulutlu yirmi virgül seksen üç, Aksaray Perşembe kapalı on beş virgül altmış yedi, Cuma parçalı bulutlu on altı virgül üç, Cumartesi kapalı on altı virgül kırk bir, Erzurum Perşembe açık dokuz virgül yetmiş beş, Cuma parçalı bulutlu on bir virgül otuz dört, Cumartesi açık on bir virgül yetmiş beş, Bartın Perşembe parçalı az bulutlu on virgül on bir, Cuma açık on bir virgül sıfır, Cumartesi hafif yağmur on iki virgül otuz sekiz, Elazığ Perşembe açık on beş virgül on altı, Cuma parçalı bulutlu on yedi virgül kırk altı, Cumartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül doksan dokuz, Niğde Perşembe parçalı az bulutlu on bir virgül elli altı, Cuma parçalı bulutlu on iki virgül yetmiş dokuz, Cumartesi kapalı on dört virgül altı, Eskişehir Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül elli iki, Cuma az bulutlu on üç virgül altı, Cumartesi hafif yağmur on üç virgül otuz iki, Ordu Perşembe parçalı bulutlu on virgül kırk iki, Cuma parçalı bulutlu on virgül sıfır sekiz, Cumartesi hafif yağmur on bir virgül otuz üç, Çanakkale Perşembe parçalı az bulutlu on iki virgül elli yedi, Cuma az bulutlu on bir virgül yetmiş bir, Cumartesi hafif yağmur on üç virgül doksan dokuz, Adana Perşembe açık on sekiz virgül kırk beş, Cuma kapalı on sekiz virgül seksen iki, Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül doksan üç, Manisa Perşembe az bulutlu on dört virgül otuz dokuz. Cuma hafif yağmur on beş virgül yirmi üç. Cumartesi hafif yağmur on dört virgül yirmi bir. Çorum Perşembe açık on virgül yetmiş sekiz. Cuma parçalı az bulutlu on bir virgül altmış yedi. Cumartesi kapalı on üç virgül otuz sekiz. Muş Perşembe açık on iki virgül on dört. Cuma parçalı az bulutlu on iki virgül seksen üç. Cumartesi açık on üç virgül kırk dört. Artvin Perşembe az bulutlu on dört virgül elli bir. Cuma parçalı bulutlu on beş virgül altmış yedi. Cumartesi parçalı bulutlu on yedi virgül kırk dört. Düzce Perşembe kapalı on dört virgül altmış altı. Cuma parçalı az bulutlu on dört virgül seksen bir. Cumartesi hafif yağmur on beş virgül seksen dokuz. Muğla Perşembe kapalı on iki virgül altmış iki. Cuma hafif yağmur on dört virgül on iki. Cumartesi hafif yağmur on iki virgül doksan altı. Samsun Perşembe parçalı az bulutlu on beş virgül altmış beş. Cuma parçalı bulutlu on beş virgül yetmiş yedi. Cumartesi kapalı on yedi virgül seksen sekiz. Sinop Perşembe açık on iki virgül seksen beş. Cuma hafif yağmur on dört virgül bir. Cumartesi kapalı on beş virgül üç. Tokat Perşembe kapalı dokuz virgül on bir. Cuma az bulutlu dokuz virgül elli dört. Cumartesi parçalı az bulutlu on bir virgül otuz dokuz. Hatay Perşembe az bulutlu on virgül otuz yedi. Cuma kapalı on bir virgül doksan altı. Cumartesi parçalı bulutlu on altı virgül yetmiş yedi. Çankırı Perşembe açık dokuz virgül altmış dört. Cuma açık on virgül sıfır beş. Cumartesi parçalı bulutlu on bir virgül elli dört. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Novosibirsk otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on bir sıfır yedi. Antarktika, Macquarie otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on dört sıfır yedi. Afrika, Lome otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç dört sıfır yedi. Amerika, Fortaleza otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç bir sıfır yedi. Asya, Hong alt çizgi Kong otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on iki sıfır yedi. Avustralya, Darwin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on üç otuz yedi. Europe, Vaduz otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç altı sıfır yedi. Indian, Chagos otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on sıfır sekiz. Asya, Kuching otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç on iki sıfır sekiz. Asya, Atyrau otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç dokuz sıfır sekiz.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi bir nokta iki bir, motorin on dokuz nokta üç altı beş sıfır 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 iki, gaz on yedi nokta beş dört. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumları. Bugün kalbinizin veya hayatınızın etrafına kurduğunuz barikatlar mı? Yoksa sağlıklı, sağlam sınırlar mı çizdiğinizin ayırdını yapmak zorundasınız. Hayatınıza başka birini sığdırmak için neden gereğinden fazla eğilme ihtiyacı hissediyorsunuz? Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan günlük burç yorumu. Ay Terazi burcunda ilerlemeyi sürdürürken yakın çevrenizle iletişim, ulaşım, ziyaret ve görüşmelerin öne çıkacağı bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi anlatırken veya ifade ederken sözlerinizin yanlış anlaşılmamasına ve alınganlıklara daha fazla dikkat edebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumları. Yeni başlangıçlar, umutla ışıldayan gözler ve bir sürü yetenek. Bugün burcunuzun tüm özelliklerini ortaya koyuyorsunuz. Önünüze çıkan sürprizlerden ve ani gelişmelerden en iyi şekilde yararlanmak için bu rüya gibi halinize takılıp enerjinizin tükenmediğinden emin olun. Bunun yerine fikirlerinizi kağıda veya eyleme geçirin ve test edin. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu günlük yorumları. Geleceği görebilseydiniz, şu anda ne kadar desteklendiğinizi bilmeniz daha kolay olabilirdi. Yeni fikirlerle dolu aşırı hevesli ruh haliniz bugün ortaya koymak için iyi bir karışım olabilir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova günlük burç yorumu. Ay Terazi burcunda ilerlemeyi sürdürürken hayattan aldığınız keyfi bulunduğunuz ortamın dışına taşımak isteyebilirsiniz. Yeni kişiler tanıyabilir, yeni yerler görebilirsiniz. Seyahatler gündeminize gelebilir. Koç günlük burç yorumu. Ay karşıt burcunuzda ilerlemeyi sürdürürken ilişkiler önemini sürdürüyor. Venüsyen havanın getirdiği rahatlığı yaşamınıza daha çok katmak ve tadını çıkarmak isteyebilir.
Bunu da en sevdiğinizle yapmayı tercih edebilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları: bir poz verin ve bir denge kurun. Zor bir döngü sona eriyor ve zemini korumanız, tarafınızı seçmeniz ve ona bağlı kalmanız gerekebilir. Bir münzevi döngü, yaşam hakkında düşünmenize ve hatta belki de onu ince yollarla iyileştirmenize neden olmuş olabilir. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu günlük yorumları: değerinizi size somut olarak kazandırdıklarına göre sorgulamak. Hangisi sizin için geçerli olursa olsun. Kaybolmuş hissetmenin veya küçük oynamanın kesin bir yoludur. Sezginize ve deneyimleyebileceğiniz anlık içgörülere veya hayallere güvenin. Başarı öykünüzün ortaya çıkmasına izin verin. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi günlük burç yorumu: Ay burcunuzda ilerlerken, günün en fazla konuşulan kişilerinden biri de siz olabilirsiniz. Cesur, iddialı ve rekabetçi yaklaşımlarınızla dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Kendinize odaklanıp kendinizi şımartmak adına güzel bir gün olabilir. Yay burcu günlük yorumları: hayat önünüzü göremeyeceğiniz kadar bulanık geliyorsa, hızlı hareket eden trafiğin ortasında odak noktanızı bulmaya çalışın. Bir şeyi tekrar tekrar parçalara ayırmak yerine, bir orta yol ve hatta bazı yenilikçi cevaplar bulmak için düşüncelerinizi başkalarınınkiyle birleştirmeye çalışın. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç günlük burç yorumu: Ay Terazi burcunda ilerlemeyi sürdürürken ailenizle bir araya gelebilir. Onların sorun ve konularına karşı daha duyarlı davranabilirsiniz. Yemek ve beslenme konularına duyduğunuz ilgili bugün mutfakta epeyce vakit geçirmenize yol açabilir. İkizler, maddi ve manevi konularda doyum yakalayacağınız şanslı bir gündesiniz. Zekanız ile ön plana çıkacak, özellikle iş hususunda herkesi kendinize hayran bırakabileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.